Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı olarak Kahramanmaraş'ta meydana gelen deprem için çıkış yapmaktayız ekiplerimizle. 4 araç, 21 personelle hazırız. Kargo uçaklarına binip ilk belirlemelere göre Malatya, oradan karayoluyla Osmaniye'ye geçeceğiz. Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı olarak Cengiz Ergün Başkanımızın talimatıyla Kahramanmaraş ilimize deprem bölgesine geçiş yapmaktayız. 3 ekip 21 personelle çıkış yapmaktayız. Manisa İtfaiye Daire Başkanlığı olarak İzmir Havalanı'na varmış bulunmaktayız.
Gel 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 gel. Şöyle kır biraz. Kır biraz. Gel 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 gel. Gel. Tamam. Kaldır. Tamam, çok yanaşma.